Rulo karton ile baykuş nasıl yapılır? Kütahya Hüsnü Kişioğlu Ortaokulu Öğretmeni Melek Öğretmen'den rulo karton ile baykuş yapımı. Detaylı uygulamalı rulo karton ile baykuş yapımının tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız.
Şimdi elimizde rulo kartonlarımız var. Biliyorsunuz ki karton, kağıt gibi malzemeler kolay bulunabilen, kolay şekle girebilen malzemeler. Çokça derslerimize tercih ettiğimiz malzemeler, materyaller. Çünkü kıvırabiliyoruz, katlayabiliyoruz, kesip yapıştırarak çeşitli tasarımlar gerçekleştirebiliyoruz. Öncelikle bu silindirik formdaki e, şeklimin e, baykuş görüntüsünü alması için çok basit bir işlem yapıyorum lütfen. Şu şekilde parmaklarımla kıvırarak baykuşun kafa kısmını oluşturuyorum. Gördüğünüz üzere kulakları meydana çıktı bile. Dilersem renkli, renklendirdiğim kartona da bu çalışmayı burada gördüğünüz gibi yapabiliriz. Ama biz çizgilerimiz daha belirgin gözüksün diye doğal halini tercih ettik bugün sizler için. Baykuşumuzun tabii bu sizlerin çizgi becerisi, zevk, buna kalmış bir şey. Çizgilerimizi elimdeki keçeli kalem gibi, keçeli kalemlerinizle yapabildiğiniz gibi hata yaparım korkusu, sıkıntısı oluşacaksa e, numaralı, dereceli resim kalemiyle de öncesinde yapabilirsiniz. Daha sonra kuvvetlendirmek adına keçeli kalem kullanabilirsiniz. Özellikle koyu renkli dereceli kalemi tercih ederseniz beş B, altı B, yedi B şeklinde uzananları daha iyi olacaktır. Şimdi baykuşumun ben spontane kulaklarını çiziyorum. Burada kırık çizgileri tercih ettim çizgi çeşitlerinden bunu yaparken. Sonra tabii ki en belirgin dairesel formdaki gözleri, baykuş dediğimizde ilk aklımıza gelen onun iri gözleri. Dış çevrede yapmak istiyorum. Daha da iri, iri hale getirmek için gözlerini. Tabi bu silindirik formu sıkı bir şekilde birazcık daha düz forma dönüştürmek gerekiyor çizim kolaylığı açısından. Evet. Çünkü birazcık e, baykuşumun gözlerini ben kapatmış olsun istiyorum. Aynı o simetriyi diğer gözümde de sağlamak istiyorum. Bakın hemen e, gözleriyle yine burada da çizgi zenginliğini artırmak istiyorum. Aynı şekilde gene diğer gözümüzde de bunu yapıyorum. Evet, e, belki şuraya da bir iki çizgi kondurabilirim. Gene noktasal bir işaretler koyabilirim. Baykuşumuzun yine belirgin örneklerde de görüyorsunuz. Burnu var. Bunu da böyle daha belirgin olsun diye koyuluk da katmak istiyorum. Siyaha boyamak istiyorum. Tamamen.
Evet, şimdi yanlarda kanatlarımız var. Kanatlarımız da gene böyle eğik iki çizgiyle kanatlarımızı da ortaya koyduk. Burada gene farklı çizgiler aynı eğiklikte paralel devam ettirebilirim. Aynı şekilde diğer kanadımıza da. Evet, bir de tüylerini yapmak istiyorum. Böyle çok e, tutup çekerek V şeklinde üst bölüme küçük tüyler, alta ise gene eğik çizgilerden oluşan tüyler kondurmak istiyorum. Evet, yine buraya da tüylerimizi çoğaltalım. Birazcık daha şuraları ayırmak istiyorum gövdesinden. Aynı şekilde gözü, o buğulu bakışlarını baykuşun vermek istiyorum. Evet, baykuşum bitti arkadaşlar.